Ya bu sezon e, aslında hazır bir takımla başladık diyebiliriz. Yani şöyle, geçen sene kadromuzu koruduk. Üzerine iki üç takviyeyle yola devam ettik. Takımımız çok istekli. E, tüm antrenmanlarımıza cevap veriyorlar. İlk etapta bir hazırlık döneminde fiziksel olarak geçirdik. Orayı çok iyi geçirdik. İkinci etapta daha çok taktik ve hazırlık maçları üzerine yoğunlaştık. Maçlarda tabii ki sezon kadar olmasa da yine bir performans ve verim aldık oyuncularımızdan. Yani şu an için çok iyi gidiyor. Yani oyuncuların isteği, bizim onlara verdiklerimiz alıyorlar. Yani sezona en iyi şekilde başlayacağımızı düşünüyoruz. Sıcak hava etkiliyor ister istemez. Sabah dokuz buçukta yapıyoruz. Ee, bu yine hava sıcak oluyor ama e, akşamları da altı buçukta yapmaya çalışıyoruz. Ee, sıcak havanın etkisi oluyor ama yine de buna rağmen çok iyi gidiyor. Tempo açısından çok iyi geçiyor. Zaten ölçümlerini, oyuncuların kat ettiği mesafeleri de ölçüyoruz. Yani her şey seyrinde devam ediyor. Havalar sıcak ama tabii lig başladığında yine bu sıcaklıklar devam edecek. Bir nevi bizim için bir avantaj. Alışıyoruz şimdi. Ee, takımlar yani çok iyi oyuncular alıyorlar. Ee, çok fazla transfer yapıyorlar. Özellikle bir üç dört tane takım fazla çok aşırı transferler yaptılar. Yani yeniden takım kuruyorlar. Bizim ilk başta söylediğim gibi bir avantajımız var. Hazır takımla devam ediyoruz. Geçen sene on maçlık seri yakalan bir takımla devam ediyoruz. Bunlarla e, çok iyi şekilde baş edeceğimizi düşünüyoruz. İlk maçtan itibaren zaten o konsantremizi, ciddiyetimizi ortaya koyacağız. Yani lig tabii ki zorlu geçecek ama biz de en iyi şekilde cevap vereceğiz.
Çok sıcak havaya rağmen e, çok verimli bir kamp dönemi geçiriyoruz. E, oyuncularımızın isteği, arzusu üst seviyede olması bizim işimizi de kolaylaştırıyor. E, dört haftalık bir periyot geride bıraktık. E, sakatlığı çok az olan, e, fiziksel olarak istediğimiz seviyeye geldiğimiz bir e, durumdayız. Önümüzde de iki haftalık bir süreç ve bir maç haftasıyla beraber üç haftamız daha var. E, o üç haftayı da daha iyi değerlendirerek hem fiziksel olarak daha çok e, taktiksel ve e, eksiklerimizi görerek daha çok hazırlık maçı yaparak e, daha hazır bir şekilde lige başlamayı hedefliyoruz. E, kayıta ve kanıta dayalı şekilde ilerlemeye çalışıyoruz. E, önce tabii ki testlerimizi yapıyoruz, fiziksel durumlarını e, tespit ediyoruz. Eksikliklerine göre de bir yol haritası çiziyoruz. E, tabii genelde e, sezon öncesi arasında e, program gönderdiğimiz için genelde çok bir eksiği olmuyor e, oyuncularımızın. Ama tabii biz testlerden sonra e, günlük G P S'lerimizde e, fiziksel verilerini takip ederek ona göre antrenman planlamamızı, programlamamızı yapıyoruz. E, şu an bir sorun gözükmüyor. Yani fiziksel olarak bütün oyuncularımız hazır durumda. Tabii ufak tefek eksiklerimiz var. O da işte planlamamızda sezon başına daha hazır bir şekilde girmek, onun planındayız yani. Gerçekten zor bir lig olacak. Zaten T F F birinci lig e, gerçekten çok zor bir lig.
E, sahada beş yabancının olduğu, e, iyi kadroların kurulduğu, iyi şehir takımlarının olduğu bir lig. E, bizim de kendimize göre hedeflerimiz var. Zaten Altınordu armasının olduğu yerde hedefler bitmez. E, hedeflerimiz e, üst sıralara oynamak. Bu sene hedefimiz geçen sene yaşadığımız son on maçtaki periyot hariç o bölümü yaşamadan daha iyi bir sezon geçirmek. E, tabii bu takım olarak hedeflerimiz. E, tabii ki de kulübümüzün misyonu gereği oyuncu yetiştirmek. Yani oyuncuları geliştirip Türk futboluna kazandırmak. E, daha iyi Türk futboluna daha kaliteli, daha Avrupa düzeyinde, hatta Avrupa seviyesinde oyuncular kazandırmak. E, hedeflerim dediğimiz gibi üst sıralara oynamak. E, hem üst sıralara hem yarışmacı olurken de oyuncuları yetiştirmek.